Merhaba arkadaşlar, ben Mert.
Ben Poyraz.
Bugün ilk videomuzu çekiyoruz. Ee, açık kalmış. Az önce oyun videosu çektik. O da ikinci video olarak gelecek. Neyse. Ee, bu ilk videomuz. Ee, son e, bizi TikTok'tan tanıyanlar olabilir. Ee,
Kim hatırlayacak?
hatırlayanlar vardır. TikTok'ta tanıyamadıysanız neyse. Ee, Mert Taşdemir nokta bir iki üç. Şimdi hatırlarsınız belki. Ee, a, e, şeyden de hatırlayanlar olabilir. Eskiden abimin kanalına şey yapıyorduk. Ee, bana abone olana abone oluyorum. Oradan da hatırlayanlar olabilir. O zamanlar o içerik bayağı ünlüydü.
Yapsam gelir mi lan o bana? Neyse.
Yapacaksın mı?
Hayır.
Bence de.
Prim.
Ah, burnum. Neyse.
Bu videoyu çok uzun tutmayalım en iyisi.
Bence de.
Kendimizi tanıtalım, tanıtıp videoyu bitirelim.
Ben Mert Taşdemir.
Ben Po Poyraz Taşdemir. E, kanalımızın isminin P M T olmasının sebebi ise e, benim adım Poyraz, onun adı Mert. E, ikimizin de soyadı T. E, üç, pardon <laughs> T dedim yanlışlıkla.
Taşdemir.
Taş de, Taşdemir e, e, ve hepsinin baş harfini birleştirince P M T oluyor. Her neyse e, ve e, bu yüzden.
Neden yüzümüzü göstermediğimizin sebebini de abime anlatsın.
E, yüzümüzü göstermememizin sebebi e, Mert ve benim e, eskiden ortak bir kanalımız vardı. Oraya birlikte videolar çekiyorduk. E, ama e, o videoda suratımızı gösterdiğimiz için YouTube bizim çocuk kanalda suratımızı göster gösterdiğimiz için e, YouTube YouTube bizim kanalımızın velet kanalı olduğunu anlamıştı ve e, kapatmıştı kanalı.
Kanalda.
Bu arada gözlerim ne güzelmiş lan. Neyse.
Bu videoda burada bitiriyoruz.
Sizleri, sizleri seviyorum.
Görüşürüz.
Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.